Trigonometrik integraller örnek soru 3. Bu videomuzda trigonometrik integraller konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıdaki integrallerin sonuçlarını bulunuz denmiş. A şıkkı. İntegral cos x çarpı cos 5. üs içinde sin x dx neye eşittir? Şimdi bu integrale dikkatlice baktığımızda değişken değiştirme yapılması gereken bir integral olduğunu görebilmemiz gerekiyor. Buradaki 5. derece cos ifadesinin içerisi sin. Şuna açık bir biçimde u denileceği aslında görülüyor. Çünkü buradaki sin x'in türevi cos x'tir ki o da burada mevcut dx ile çarpım durumunda. U eşittir sin x, du eşittir cos x dx. Yani şurası da bizim için du oluyor. Şimdi bu değişken değiştirmenin ardından kosinüs 5. üs içinde u du integraline ulaştık. Kosinüsün üzerinde 5. üs olmasaydı, yalnız kosinüs u olsaydı kuraldı. Fakat 5. üs var. Tek üs olursa bunu cos kare çarpı cos kare çarpı cos u diye parçalamalıyız. Çift derece olursa yarım açılardan yardım alarak bu integrali hesaplarız. Burada tek derece olduğu için parçalama başlıyor. Cos kare u çarpı cos kare u çarpı kosinüs u du. Her cos kare yerine 1 eksi sin kare yazacağız. 1 eksi sin kare u çarpı 1 eksi sin kare u çarpı kosinüs u du. Şimdi bir değişken değiştirme daha yapacağız. Sin u'ya t diyelim. T eşittir sin u, dt eşittir kosinüs u du. O da burada mevcut görüleceği üzere. İntegrali t'ye bağlı bir hale getiriyoruz. 1 eksi t kare çarpı 1 eksi t kare çarpı burası da dt oldu. Bu ikisini çarptıktan sonra integral alabiliriz. Çarpım durumundakilerin integrali ayrı ayrı alınamaz. Bu kafamıza işlemiş olmalıdır. Çarpalım burayı. 1 eksi t kare eksi t kare artı t üzeri 4 dt. Buradaki, hadi şunu da birleştirelim, öyle alalım. 1 eksi 2 t kare artı t üzeri 4 dt. 1'in integrali t eksi 2 t kareninki eksi 2 t küp bölü 3 Bununki de üssü bir artırıp oluşan üsse bölersek t üzeri 5 bölü 5 artı c. Önce t neydi? Sin u'ydu. Onu yerine yazıyoruz. Sin u eksi 2 sin küp u bölü 3 artı sin 5 u bölü 5 artı c. Şimdi de u dediğimiz şeyi yerine yazacağız. Neye u demiştik biz? Sin x'e. U gördüğümüz yere sin x yazıyoruz. Sin, sin x. Sinüsün içerisinde sin x var. Eksi 2 sin küp sin x bölü 3 artı sin 5 sin x bölü 5 artı c. Oldukça kaliteli bir soruydu. Geçiyoruz B şıkkına. B şıkkına baktığımızda integral cos kare x çarpı tan küp x dx. Şu anki haliyle sekant tanjant ilişkileriyle ilgili kurallar vardır. Ama sinüs tanjant veya kosinüs tanjant arasında ilişki söz konusu değildir. O yüzden buradaki tanjantlı kısmı, tanjant biliyoruz ki sin x bölü cos x'tir. Bilmiyorsak da bilelim. Onu yerine koyup tamamen sin cos'a döndürelim bu integrali. Cos kare x çarpı tan küp x sin küp x bölü cos küp x dx. Bunları sadeleştirirsek integralimiz sin küp x bölü cos x'e dönüşür. Şimdi burada sin küp x tek dereceli. Bunu sin kare x çarpı sin x diye yazabilirim ve oradaki sin kare x yerine 1 eksi cos kare x yazar. Sonra da cos x'e u diyerek bu integrali çözebilirim görüşüne sahip olmalıyız buna bakınca. Sahip olmuyorsak da olmamız gereken şeyin ne olduğunu anlayın. İntegral içinde buradaki sin küp x'i şunu silelim. Sin kare x çarpı sin x diye yazmaya akıl edeceğiz. Sin kare x çarpı sin x bölü cos x dx. Buradaki sin kare x yerine 1 eksi cos kare x. 1 eksi cos kare x çarpı sin x bölü cos x dx. Cos x'e u diyoruz.
Diferansiyeli du eşittir eksi sin x dx. Bizim elimizde sin x dx var. Demek ki bunun yerine eksi du gelecek. Eksiyi de şuna dağıtırsak burası 1 eksi u kare olacaktı. U kare eksi 1 olur. Şu eksiyi dağıttığımdan dolayı. Bölü aşağısı u du oldu. Şimdi buradan sonra şunu ayırmayı akıl edersek şu şekilde. U kare bölü u eksi 1 bölü u du integral çözüme doğru ilerlemiş olur. U kareyi u'ya bölersek u eksi 1 bölü u du. U'nun integrali üssü bir artırıp oluşan üsse bölersek u kare bölü 2. Eksi 1 bölü u'nunki eksi ln u artı c. Biz neye u dedik? Kosinüs x'e. Yerine yazacak olursak cos kare x bölü 2 eksi ln cos x artı c. Oldukça zorlu iki tipini gördük A ve B şıkkında trigonometrik integrallere dair. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.